Anadolu Üniversitesi öğrencileri mağdur. Onlar mezun olmak istiyor ama ne yazık ki YÖK ve Anadolu Üniversitesi Rektörlüğü tarafından öğrenciler mağdur ediliyor. Yaz okulu açmama konusunda Anadolu Üniversitesi Rektörü direndi. Bizim çabalarımızla, YÖK Başkanı'nın da katkısıyla bu direnç kırıldı. Ancak şimdi 3 dersten bütünlemeye sınavına girmek isteyen öğrencilerin önüne set çekiliyor. Sayın Rektör, sanırım bilmiyorsunuz. Eğer 22 Temmuz, 26 Temmuz tarihleri arasında bütünleme sınavına giremezse bu arkadaşlarımız, bunlar mezun olamadıkları için bir yılı kaybediyor. Bir yılı kaybetmek ne demek biliyor musun? KPSS sınavına girememek demektir. İş sınavlarına girememek demektir. Bir yıl geç mezun. 365 gün bunlar açlıkla terbiye mi olacaklar? Eğer siz işsizler ordusuna yeni insanlar katılmasın diyerek İstatistik Kurumu'nun üstünü örttüğü gibi siz de bu sürecin üstünü örtmeye kalkıyorsanız yanılıyorsunuz. Öğrenciler sahipsiz değil, öğrencilerin hakkını savunanlar var. Eğitim bu şekliyle tarumar edilemez. Yeter artık. YÖK Başkanı Sayın Yekta Saraç'a çağrımdır. Lütfen, lütfen öğrencilerin mağduriyetine son verin. Öğrenciler mağdur olmak istemiyor, mezun olmak istiyor. Bu çığlığı duymak durumundasınız. Bu çığlık duyulmadığı takdirde YÖK ve Anadolu Üniversitesi Rektörlüğü görevini yapmamış olacak.